Merhaba. Şimdi bir kutu oyunumuzu tanıtacağız. Bu kutu oyunu ev, ismi Evde Kovalamaca. Bu süreli oyun. Şimdi burada şöyle yapıyorsunuz. Şimdi bunu böyle koydunuz. Bu da kullanım kılavuzu, kılavuzu. Sonra şunları şöyle diziyoruz. Bu kartlar kalsın. Ben de bu kartı alayım. Şimdi bunları şöyle bir yerleştiriyoruz. Yani istediğiniz gibi rastgele dizebilirsiniz. Şunların birleşimi, müzik yerleri. Kapıları da isterseniz kapı olduğu yerlere koyabilirsiniz. Şimdi oyun odalarından başlıyor. Oyun odalarına geçtim. Şu örümcekli olan yer şura olsun. Bebekler mesela şura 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 olsun. Şimdi bu kartı da böyle koyalım. Sonra şunu şuraya ve bunu böyle ve bunu şunu da şöyle koyalım. Şimdi bakalım. Tamam, iki ranzalı çocuk var. Sonra şunu şöyle yapalım. Bunu da buraya koyalım. Piyon seçebilirsiniz. Bu ve bu iki tane. Çünkü
Arkadaşlara piyonlarımızı gösterelim.
evet piyonlarımız. Burada zar var.
Bu, bu kartları da tanıt.
Altı, altı atınca işte şu kartlardan giriyorsun. Mesela bu var ya, bu ne gösterdim, buraya gidiyorsun. Yani öyle bir oyun.
Bir tane başla oynamaya o zaman.
Anladım. Şimdi şöyle şöyle yapacağız.
Arkadaşlarını da görsünler. beş attın.
Ama ilk önce böyle koyacağız. beş attım. bir, iki, üç.
Aşağıdan başlayalım bir saniye.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrardan atacağım.
Ben de beş attım. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
altı atınca mı e, kart seçiyorduk?
Evet.
O benim.
Ve bir.
Ha, ben kendi piyonumu almamışım. Pardon.
Yok, ben bir attım.
Bu şekilde oynanıyor işte. İşte altı attım. Şimdi buradan bir kart seçiyoruz.
Şimdi buradan bir kart seçip bu kartı seçti.
Göster arkadaşlarına. Bu kartın olduğu resmi bulalım.
Şimdi benden daha önde.
Evet Aselma. Sen bul bakalım. Buldun mu? Nerede?
Şurada tam.
Tamam, o zaman yeşil piyonu buraya getiriyoruz. Oyun çok güzel, çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Ben dört attım. bir, iki, üç, dört.